Merhaba arkadaşlar, ben Porçay.
Porçay, porçay, porçay.
Evet, tamam. Geçen hafta size başınıza gelen en kötü şey neydi diye sormuştum. İşte cevaplarınız. Yanlışlıkla Susar mısın dislike attım şarkısını açtım. Başın sağ olsun.
O odaya girmek.
İğne sikti. Ee, Enes Batur'dan gelenler lütfen geldiğiniz yere geri gidin. Sizden nefret ettiğimden falan değil ama büyük ihtimalle burası size uygun bir yer değil. Sonra aileniz bana mesaj atıyor, çocuğum senin yüzünden küfür ediyor diye. Yanlışlıkla otobüsteki teyzenin götüne tekme atmıştım. Ayağım götüne sıkışmıştı. Yani herhalde ayağını kaldırırken otobüs frene bas. Ama niye ayağını kaldırır? Neyse. Annemin cüzdanından gizlice elli T L aldım ama elli T L olduğunu bilmiyordum. Para diye aldım işte. Sonrasında mahalleye çıktım. Bir etrafa baktım, çoluk çocuk kaynıyordu. Sonra herkese hadi bakkala dedim. Mahallenin tüm veletleri ben de dahil bakkala gidiyorduk elli T L ile. Sonra annem yakaladı beni. Elimi doğalgazla yaktı ve beni yastıkla boğdu. Ölüyordum amık. Okulda boş tuvaleti on beş dakika bekledim ve beni asıl üzen kapısı kapalı diğer tuvaletler de boştu. Havuzdayken bir adamı arkadaşım sanıp pandik atmıştım. Pandik atanlar var mı hala? Bir aralar sürekli haberlere çıkıyordu. Yılbaşında Taksim'de millete pandik atanlar. Bir insan niye pandik atar ki? Hayır, taciz etmek için bile iyi bir yöntem değil. Yani şaka amaçlı bir arkadaşını rahatsız etmek için yaparsın da ne keyif alabilir ki bir insan bundan? Porçay diye bir kanala elimin çarpması. Alzheimer'ım. Şampuanın mentollü olduğunu unutup malum işi görmek. Ah, on dört yaş. Tayyip Erdoğan seçim arabaları geçerken yaşasın laik P K K'lı ülkücüler diye bağırdım, amıma koydular. sekizinci sınıfta araba çarpmıştı. Sağ kolum ve kaburgam kırılmıştı. Kırıkların geçtiği günden iki gün sonra aynı yolda tekrar araba çarptı. Geçmiş olsun ama yani iyi ki orada değildim biliyor musun? Altıma sıçardım yani. Biyoloji hocamız keldi. Ben de hocam kelinizi öpeyim demiştim. Çok kötü bakmıştı A Q. Kocaman da yarrağı var pantolondadır. Ebenin beni üç defa yukarı atıp iki kere tutması. Benim başımdan hep iyi olaylar geçmiştir. Bir zenciyle konuşmuştum. Taşaklarımı eziciye kaptırdım. Aa! Çarşının göbeğinde gezinirken elektrik direğindeki kutuya kafamı çarpıp pardon demiştim. Bu olay bende de var. Cansız nesnelere çarpınca onlardan istemsizce özür dilemek. <laughs> Haha, bir keresinde abim içimi boş... <laughs> Porsche izlerken babam odaya girdi. Yan sekmeden porno açtım yakalamayayım diye. En azından onun bir açıklaması var. <laughs> İlk beş milyon kere komikti. Sevmek. Küçükken amcamın yanında çizgi film izlerken amcam kalp krizi geçirdi. Ben de şakasına uyuyormuş gibi yapıyor sanmıştım. Üstüne çıkıp zıplamıştım. Sonra öldü, gömdük işte. Kör pandik oynamak. Bu oyunu bilmiyorum. Bizim zamanımızda öyle bir oyun yoktu. Ya da belki vardı ve benim beynim o görüntüleri sildi. Beyler salak olmayın. Para kazanmak için götünüzü yırtmaya gerek yok. Herkes birbiriyle takipleşsin. Bir videosunu her gün izlesin. Bu sayede beleşe ek gelir elde edelim. Haydi seri abone olalım. Beleş kazan. Adam inanmış. Benim değil de kardeşime yaptığım bir şey söyleyeyim. Bizde iki tuvalet var. Bir bozuldu işte geçenlerde. Bok gitmiyor. Kardeşim de hep ona sıçıyor. Diğerine yap diyorum, rahat edemiyorum diyor. Dedim sikerim rahatını, bir dahakine kafanı daldırırım o boklara dedim. Kesin yaparsın dedi, bir daha sıçtı. İki gün sonra ben de daldırdım kafasını. Saçları kahverengiye boyandı. Şu anda durumu stabil. altı yaşındayken köpeğim beni götüme koala gir... Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan? Asansörden inen kızların arkasından siktirin gidin amına koyayım deyip babalarından azar yemişti. Hayır, niye öyle bir şey yaparsın ki böyle asansörden iniyor böyle siktirin gidin amına koyayım.
Şu an oyumu değiştirdim. Seçim arabaları. Götümü lehimlediler. Eskiden arkadaşlarıma hediyeler alıyordum. Onlar da bana seni seviyoruz artık bizle arkadaşsın diyordu. Sonra ise anladım ki o amına kodumun evlatları beni kullanıyormuş. Bir yıl boyunca uğraşıp babama bir saat aldırdım. Ama bir gün sonra saat kayboldu. Babama söylemedim. Bulduğumda saati babama gösterdim. Fakat saatin akrep ve yelkovanı yoktu.
Babam beni sikti.
Daha iki veya üç yaşındaydım. Çok ağlıyorum diye babam beni balkondan <laughs> atmıştı. Demir çite oturmak. Yatalak babaannemi döverken daha sert vur diye bağırması. <laughs> O kadar karmaşık duygular içine girdim ki şu an videoya devam edemiyorum. Bir keresinde bir abi bana seni döverim demişti. Yaşadığım en kötü şey okulda arkadaşımın <laughs> ağzına sıçmam. Arkadaşım daha kötü bir şey yaşamış olabilir, onu bir kontrol et. Annemin beni doğurması. Kaşımın ortasındaki Amazon ormanını cımbızla alırken babama yakalandım. Babam beni top sanıyor hala. Doğumumdan dokuz ay önce annemi siktiler. Ayak baş parmağı ve tırnak arasındaki boşluğa iğne koyup duvara tek... Markette Gollum gibi dolaşırken bir amcanın beni görmesi. Götüme lahmacun küreği girmesi. İmama torpil atmıştım. Mikrofonu götüme sokmuştu. Alt komşunun götüne fındık sokma. Niye birbirinizi <laughs> götüne bir şeyler sokuyorsunuz? Şimdi ben küçükken bayağı bir sıçmaya üşenirdim. Rekorum beş gün. Bu konuda master yapmıştım. Neyse öğlen yemeğinde kavun vardı. Tatlı olarak yedim. Sonra arkadaşlarla dışarı çıktık. Ben tam topu almışım röveşata deneyecekken bir ağrı girdi. Tam o esnada röveşata çekecekken arkadaşım Samet'in yüzüne doğru sıçmam bir olmuştu. Bu da böyle bir anımdır. Sikilmek. Ben şu camı bir sikeyim. Bir gün gidiyordum, on kişi köşeden çıkıp beni dövdüler. Sonra teker teker gelin lan dedim. Teker teker dövdüler. Sonra abime söyledim. on kişi abimi dövdüler. Sonra abim neden on kişi olduklarını söylemedin lan deyip beni tekrar dövdü. Bir gün gidiyordumla başlayan hikayeler. Kızın biri benden para istemişti. Ben de ben oruçluyum kanka para getirmedim dedim. Birkaç saat sonra kız beni su alırken gördü. Ve bu olay dün yaşandı. Kill me. Sevdiğim kızın Ermeni çıkması. Enver Paşa. Değil mi? Öyle olunca çok kötü oluyor. Başıma gelen en kötü olay beni taciz etmeleri. Yanıma bir adam gelip adres sordu. Hala tiksiniyorum. Yanlışlıkla dayımı sikmiş. Sevdiğim kızın götüne kafa atma. Bu hikaye biraz uzun ama benimle kalın, sonunda pişman olmayacaksınız. on on bir yaşlarında falandım ve bisikletim yeni alınmıştı. Gıcır gıcır orijinal Bianchi ama gözümün nuru ilk bisikletim. Bana sorsam Mercedes. Babam inşaat işçisiydi. Beraber onunla boyaya giderdik. Tabii ben Mercedes'imle gidiyordum işe babamın yanına. İşte bir iki mahalle uzakta. Babam ve arkadaşları beni bakkala yollardı ara ara. Sigara, kola vesaire aldırmaya. Bisikletle gitmeye bayılırdım. Bir de üstüne hava atardım gelince kaç saniyeye gidip geldim baba falan diye. Bisikleti de hiç kitlemezdim. İnşaatın önünde öylece dururdu. Bir gün babam beni sigaraya yolladı. Bisikleti koyduğum yere bir baktım yok. Nasıl götüm tutuştu o an. Hemen bakkala git. Babam anlamasın diye ama nasıl koşuyorum. Gidip geldim, bunlar oturmuş beni bekliyorlar. Babam ne çabuk gidip geldin oğlum diyor. Ben de çok hızlı pedal çevirdim falan diyorum. Ama içimden ağlıyorum amık babam beni dövecek. İçim içimi yiyor, nasıl söylesem nasıl söylesem. Derken babam bir daha bakkala yolluyor kola almam için. Yine başlıyorum koşmaya. Bakkalın oradaki köşeyi dönünce babamı inşaatta çalıştığı en üst katın penceresinden bana bakarken görüyorum. Hemen yanlarına gidiyorum ama götüm titreşmeye kilitlenmiş, telefon gibi titriyor. Nefesi zor alıyorum. Babam soruyor oğlum neye koştun, neden bisikletle gitmedin diye. Çok zekiyim ya, değişiklik olsun diye baba diyorum. Devam ediyor babam sorulara. Hem de bir yandan çalışıyor kendisi. E tabi ben köşeye sıkışıyorum. Sonunda babam iyice dağıtıyor beni köşede. Oğlum bisikletin nerede, yoksa kayıp mı ettin diye. Eveleye güveleye sonunda itiraf ediyorum. Baba bisikletim yok.
Diye. Ama dayağa nasıl razıyım o an. Babam neden en başta söylemedin diye kızıyor. Korktum falan diyorum ama sesim götüme kaçmış. İyice fırçalıyor beni ama dövmüyor. Nasıl üzgünüm nasıl? Dünyam başıma yıkılmış. Zombi saldırısına uğramış bir sakatım amık. O kadar çaresizim. Sonra babam dayanamayıp söylüyor. Git şu katın şu odasına bak diye. İşte oradaki koşuşum buz devrindeki sincapın palamutun peşinde koşması gibi. Ufağım tabi, daha o yaşlar ergen bile değilim, anlamamışım. Meğer babamın arkadaşı bisikleti saklamış, babama da söylemiş. Bunlar pusmuşlar, ne yapacağım diye bekliyorlar. Beni bakkala yollamak akıllarına gelmiş. Koşa koşa yardırdığımı görünce gülmekten babamın ağzından sigara düşmüş. Yetmemiş, bir daha gülmek için bir daha yollamışlar. Ben bu hikayenin sonunda bisikletim çalınmadığı için sevinsem de babamın orospu çocuğu arkadaşına sinirden inşaatı hatta mahalleyi yankılatacak kadar sövmüştüm ağlaya ağlaya. Ve babama olan güvenim çok büyük darbe almıştı. İşte çocukluğumun en kötü olayı. İnşallah bu kadar uğraşıp yazdığıma değer de en azından gülüp geçersin. Osman Acar'a paylaştığı hikaye için teşekkürler. Ancak bu videoya ayırdığımız vakit bu kadar. Haftaya ne yapalım? Bana bir sarhoş anınızı anlatın. Sarhoşken yaptığınız bir şey, başınıza gelen bir şey ya da yaşadığınız ilginç bir olay. Haftaya görüşürüz.
Amına kodumun evladı.
Erkeklik organımda kalın bağırsağınızın girişine penetrasyon uygulatmayın lan bana.
Amına kodumun evladı.
Değil mi?
Amına kodumun evladı.
Değil mi? Dur, annene veriyorum. Değil mi?
Amına kodumun evladı.
Değil mi?